Yoğurtlu bulgur köfte yapacağız. Çiftliğin Sesi kanalından. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı irmik, 1 su bardağı ince köftelik bulgur, karabiber, bir yumurta, bir de tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Malzemelerimizi katalım. Şunları şöyle karıştıralım. Ve arkadaşlar sıcak suyumuz güzelce döküyoruz. Karıştırıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. 15 dakika bekleyecek arkadaşlar. Bu arada suyunu bir su bardağı koydum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabardı. Yumurta, bir yumurta. Burada da zaten evet, bir tatlı kaşığı, aman çay kaşığı var. Döktüm. Tuzumuzu da döktüm. Büyük, küçük fark etmiyor arkadaşlar. İsterseniz küçük, isterseniz büyük yapabilirsiniz. Elinizi ıslatmayı unutmayın arkadaşlar, yoksa dağılır. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bitmişti. Ve arkadaşlar suyumuz kaynadı gördüğünüz gibi. Bunları suyun içine atıyoruz. Su biraz fazla olsun arkadaşlar, yapışmaması için. 15 dakika. Ve arkadaşlar yoğurt sosumuza geçiyoruz. Sarımsağımız var burada. İçine döktük. Tuz dökeceğiz arkadaşlar.
Ve güzelce karıştıracağız. Ve böyle pürüzsüz olacak. Yaklaşık burada 3 yemek kaşığı yoğurt var arkadaşlar. İçinde de sarımsak var. Yani 3 diş. Ve arkadaşlar 3 yemek kaşığı yağımız var, sıvı yağ. 3 çay kaşığı da kırmızı pul biber. Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıya çıkmaya başladı gibi oldu. Ve bunu servis tabağına alacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi yoğurdunu dökeceğim. Gördüğünüz gibi ve pul biberli yağını döktüm arkadaşlar. Beğeni ve like atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizin abone olmanıza bizim ihtiyacımız var. Çünkü ne kadar çok abone olursanız bizim için o kadar iyi olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.